Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir deneyle karşınızdayım. Bir adet su, bir adet kaşık, bir adet de sim lazım arkadaşlar. Siz siminizin o kapaklı tarafını açabilirsiniz ama ben direkt ağzını açmayı tercih ettim. Burada açıyorum arkadaşlar ve kaşığımıza döküyoruz. Siz göz kararı direkt elinizle de dökebilirsiniz hiç uğraşmadan. Gördüğünüz gibi bayağı güzel duruyor sim, pembe. Ben pembe bir sim tercih ettim. Siz başka renkte tercih edebilirsiniz. Yayarak döküyoruz arkadaşlar. Sonra eğer yetmezse şöyle gördüğünüz gibi benim gibi de ekleyebilirsiniz. Burada dikkatli dikkatli yaymanız gerekli. Yoksa onun haricinde simle su karışır ve istediğimiz olanı elde edemeyiz.
Furkan'ı,
Burada güzelce yayıyoruz arkadaşlar.
Furkan'ı.
Etraflarına ve su kenarları olmaması lazım. Yani güzelce şey yapmamız lazım. Evet. Burada da size yakından gösterdim arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi ki ben güzelce yaydığım için böyle sim böyle oluyor arkadaşlar. Suyla karışmıyor, suyu içinde tutuyor. Hatta çok güzel gözüküyor da. Yakından çekebilseydim çok güzel olacaktı ama bulanıklaşıyordu. Evet, şimdi gördüğünüz gibi hatta orada da kaldı. Ben de orada çok şaşırmıştım. Suyu içinde tutuyor. Hatta burada farklı bir renk de deneyebilirsiniz. Ben farklı bir renk de denedim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Evet. Burada karıştırmanız da önemli. Çünkü birazcık karıştırmanız lazım. İlk başta renklerin karışması da lazım açıkçası arkadaşlar. Burada oynuyorum. Gördüğünüz gibi suyu içinde tutan baloncuklar olduğunu görebilirsiniz yakından bakarsanız. Evet, bayağı güzel duruyor açıkçası. Ben burada elimde soktum. Gerçekten elim ıslanmadı arkadaşlar. Çünkü sim içinde tutuyor onu. Gerçekten içinde tutuyor yani. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.